Anılarla programında Hidayet Öztekin'in özel sorularıyla, Naki Yıldız'ın stüdyo yönetmenliğiyle, Ebru Kaplan'ın kamera arkalarıyla sizlere eğlenceli bir program sunmaya geldi. Geçmişten günümüze tüm anılarınız bizlerle. Safran bahçesinde çaylar kahveler içildikçe.
Safran Çay Bahçesi'nde geçmişten günümüze anılarla sizlere eğlenceli bir program sunmaya geldik. Anılarla her pazar Ebru Kaplan farkıyla YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
Öncesinde hoş geldiniz programımıza, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, inşallah hayırlı bir program olacak.
Evet.
Ee, bana ve büyük bir ihtimalle bizi e, izleyen e, dostlarımıza, insanlarımıza e, biraz yabancı gelecek e, konu ama yani e, çok dikkatli dinlemenin, e, takip etmenin faydası olacağına e, inanıyorum.
<laughs> Evet,
Ama bu konuda sizin yardımınıza, bilgilerinize e, ciddi anlamda ihtiyacımız var. Şimdi ben çok uzatmadan size e, konuyu aktarıyorum. Siz e, başlayın ucundan, aklınıza gelen sorular olursa tekrar Naci Bey, e, stüdyo yönetmenimiz, e, onunla e, sorularımızı size yönelteceğiz inşallah.
evet, evet, evet.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz. Sizi bir tanıyalım önce.
Teşekkür ederiz. Evet, e, ben Begüm Bozkurt, Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda Fen Bilimleri öğre- e, öğretmeniyim. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi'nde de doktora öğrencisiyim. E, güzel bir farkındalık projesi yürütüyoruz okul olarak.
Evet.
Yalova'nın endemiklerini araştırıyoruz ve endemiklerin e, korunması, çoğaltılması, kontrollü bir şekilde tekrar kazandırılması için okulca bir farkındalık projesi yürütüyoruz.
Evet.
E, evet.
Endemik derken bunu da bir açabilir miyiz? Endemik bitkiler, bir mahsuru yoksa tabii.
Evet, endemik demek bir bö- tabii ki bir bölgeye özgü, bir yöreye özgü. Bu e, çok lokal de olabilir, geniş bir bölgede olabilir ama sadece belli bir bölgeye özgü bitki ya da hayvan olan E, ve az sayıda bulunan canlı türlerine diyoruz ve endemik türler e, Türkiye'nin zengin ikliminin e, ve biyoçeşitliliğinin en önemli öğelerinden birisidir.
Evet.
Ve e, korunması, e, gelecek nesillere aktarılması için çok önemli olarak bakıyoruz.
Evet. Peki e, <clears throat> bu konuda e, siz Yalova'da yaşıyorsunuz.
Evet.
E, okulunuzdaki öğrencilerin çok duyarlı olduğunu e, duyduk.
Evet.
Yani bu konuda e, en azından Yalova'da yaşayan halkımızı yani ne şekilde e, bilgilendirebiliriz? Onları yani bu e, bitkilerin korunması konusunda e, ne şekilde uyarabiliriz?
Evet.
Neler yapmaları? Yani tembihleriniz nelerdir?
Evet. Ee, Yalova'nın ilk başladığımızda yaklaşık yirmi dokuz tane endemik bitki türü olduğunu biz öğrendik. Tabii projemizi, evet, farklı konumlarında, evet, bölgelerinde.
Yalova'nın çeşitli yerlerinde tabii, değil mi? Araştırmaların sonucu. Evet.
E, projemi, projemizi biz Yalova Doğa Koruma Şube Müdürlüğü işbirliğinde yürütüyoruz ve projemiz ortak bir proje. Ve birçok kurum ve kuruluş, başta valilik olmak üzere bütün kurum ve kuruluşların desteğiyle devam ettiriyoruz. Amacımız yirmi dokuz tane endemik bitkinin tanınması, fark edilmesi, korunması ve kaybolmasının önüne geçmek. Tabii bu endemik türler Yalova'nın birçok yerinde bulunduğu için e, halkın da e, karşılaşabileceği türler olduğundan dolayı e, ilaçlama olsun, e, bilinçsiz tarım olsun, e, işte hayvan otlatma olsun, bu tür engellerin önüne geçmek adına halkı da bilinçlendirmek istiyoruz.
Tabii.
Bunun için önce biz okulumuzda öğrencilerde farkındalık e, olarak yola çıktık ve Doğa Koruma Şube Müdürlüğü yaklaşık yirmi dokuz endemik bitki türünü Yalova genelinde e, belirlemişlerdir. Ve onları korumak için tohumları kendi Çınarcık'ta Doğa Koruma Müzesi'nde, Doğa Koruma Eğitim Merkezi'nde korumaya almışlar ve Yalova Üniversitesi işbirliğinde kontrollü olarak bu tohumlar yetiştirilip koruma altına alınmış ve şu an orada yetiştiriliyor. Ve e, doğal ortamlarında da düzenli kontrollerle yaşam alanları kontrol ediliyor. Hala devamlılık var mı, ne düzeyde diye. E, bu tabii kontrol hem e, bitkinin e, yaşamını devam ettirmesi ve en önemli biyokaçakçılığın önüne geçmesi için. Biyokaçakçılık şöyle oluyor. Yurt dışındaki bir takım e, bilim insanları ülkemize gelip e, bu endemik, sadece bu bölgede görülen bitkileri e, bir şekilde yasal olmayan yollarla, ki endemik bitkiler e, izinsiz hiçbir şekilde koparılamaz ve bulunduğu bölgeden dışarı çıkarılamazlar. Ve izinsiz bir şekilde yurt dışına çıkarılıyor tohumlar ve orada yetiştirilip kendilerine kazandırılıyor.
Ha, evet, evet.
Bunun önüne geçmek için ve kaybolmasını önlemek için, tarih olmaması için biz de bir kampanya başlattık, farkındalık projesi.
Çok güzel.
Önce bilinmesi için öğrencilerimiz, altıncı sınıf öğrencileriyle yürütüyoruz projeyi. Bu Doğa Eğitim Merkezi'nde bitkileri yakından tanıdılar.
<clears throat> Uzmanlarından birebir eğitim aldılar ve bu bitkilerin adlarını, isimlerini, resimlerini tek tek fotoğrafladılar ve daha sonra okulumuzda bunları afiş hazırladılar, broşürlere döktüler ve okulda bir sergi başlattık. Önce okulumuzdan başladık.
Okul derken e, Mehmet Akif İlköğretim, evet Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu.
Mehmet Akif Ersoy. Evet, o ortaokulu, evet.
Peki diğer okullarımız ne olacak?
Ee, şöyle, önce yerelde başladık, yan e, okulumuza, kardeş okulumuza gittik ve bu ses getirince daha sonra tüm okullarla bu projemizi paylaşmaya başladık. Ve bunu Yalova halkına ulaşmak için e, Yalova Valiliği ve Yalova Belediyesi'nin desteğiyle Cumartesi günü on bir Ekim e, saat on ikide e, bir sergimiz var.
Evet, önümüzdeki cumartesiden bahsediyoruz değerli izleyiciler.
Evet.
Lütfen unutmayalım ve ciddiye alalım bu e, hatırlatmayı.
E, ve bu yirmi dokuz endemik bitkinin hepsini sergide tek tek öğrencilerimiz anlatacak ve bu bitkileri tanıtacak. Yalova'nın yerleri zaten hani görünce evet çocukluğumuzdan hatırlıyoruz diyorlar genelde.
Gördük bunu diyorlar değil mi?
Evet ama hepsi çocukluğumuzda gördük diyorlar.
Ne kadar güzel ya.
Ne acı ki e, çocukluğumuzdan biliyorduk diyorlar.
Evet, evet, tabii.
Şu an göremiyoruz diyorlar. Biz işte o çocukluklarından kalma o bitkileri artık kendi çocuklarının da görmesini, torunlarına ve gelecek nesillere yerelde yaygınlaştırılması için bilinçlendirmek istiyoruz.
Evet,
Bunun ilk ayağı sergi olduğunu halkı bilinçlendirerek yapmak istiyoruz. Çünkü Yalova halkı çok bilinçli bu konuda. Değerlerine çok sahip çıkan bir halk. Yerelde hangi kurum kuruluşa gittiysek kendi bünyelerinde bu bitkilere sahip çıkabileceğini, kendi bünyelerinde koruma altına alabileceklerini, bir bahçe oluşturabileceklerini söylediler. Biz de Yalova halkı olarak kendileri de buna destek verirlerse eğer, sahip çıkarlarsa e, kesinlikle bu e, tohumların kaybolmayacağı ve gelecek nesillere de aktarılarak, korunarak, e, biyo kaçakçılığın da önüne geçilerek bu zenginliğimizin, e, biyoçeşitlilik zenginliğimizin, mirasımızın, biyolojik mirasımızın sahip çıkılacağını e, görmüş oluyoruz.
evet,
Ve bunun için de çabamız devam ediyor.
evet. Devam ediyor. Evet, tabii bu e, sizin çabalarınızın yanında e, demin bahsettiğiniz gibi e, başka e, resmi kurumlar, hani jandarma e, olabilir, emniyet olabilir, orman işletmesi mutlaka bu konuda devrededir.
Evet. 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 Hı hı. Evet.
Yani bunların da e, biraz hassasiyet göstermelerinin büyük faydası olacaktır e, inşallah.
Evet. Evet.
Çünkü yani e, bu bitkiler çok özel bitkiler. Ben ilk defa duyuyorum, sizden duyuyorum.
Hı hı.
Ee, İnşallah bundan sonra e, cumartesi günkü o programımızda e, daha geniş bir şekilde bilgilenmiş olacağız e, inşallah.
Evet. Evet. Evet.
E, ama e, Güzel bir yola çıkmışsınız. İnşallah devam eder.
Evet.
İnşallah size e, Yalova'yı yöneten, Yalova'da etkili isimler, e, birimler yardımcı olur.
Evet.
Başka yani e, şunların da yardımları olsa e, çok da makbule geçecek diyebileceğiniz bir şey var mı aklınızın köşesinde?
Evet. <clears throat> Ee, özellikle köylü halkın bilinçlendirilmesi bizim için çok önemli.
Evet, evet.
Çünkü bunlar kırsalda yetişen bitkiler. Ee, ve en son, e, bu yapılan baraj altında Hersek bölgesinde kalan endemik birkaç tohum doğa korumanın mücadelesiyle kazandırılıyor. Tabii halkın bilinçlenmesi çok önemli burada. Yani hayvan otlatırken veya bitkiye zarar vermemesi için.
Köyler dediğiniz muhtarlıklar şimdi. Benim ilk aklıma gelen muhtarlıklar.
Muhtarlık, evet, evet,
Yani onlarla e, bilgilendirme toplantısı ne şekilde yapılır? Herhalde e, valilik o konuda bence çok e, ciddi yardımcı olur.
evet, evet.
Vali Hanım e, her konuda çok duyarlı imiş.
<clears throat> Çok hassas, evet.
O bilgileri aktardılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet,
Yani ondan da e, bu konuda bir yardım alınır.
evet,
Değerli muhtarlarımız e, konularla ilgili bilinç, bilinçlendirilir.
evet.
Onlar da kendi halkıyla paylaşırlar.
Paylaşır, evet.
Önemli olan korumak, e, insanlığa faydası olabilecek bitkilerden bahsediyoruz sonuçta.
Hı. Evet,
İnşallah sonu hayırlı olur. Başka ne e, beklentileriniz neler mesela? Bütün okullara da gidip bunu açıklamak gerekiyor herhalde.
evet, evet.
Yani öğren en önemli e, bu konuda ciddiye alarak e, dinleyenler e, öğrenciler, yani körpe beyinlerden bahsettiniz.
Hı hı. Hı. Evet, evet, evet,
E, bu yolda gene devam etmek gerekiyor.
evet,
E, İnşallah gerekli izinleri alırsınız.
evet.
E,
Ulaşabildiğimiz kadar okula ulaşmaya çalıştık.
evet.
Ee, Cumartesi günkü sergimizi bütün okullara resmi yazıyla davetiyemizi gönderdik.
Çok güzel.
Tüm okulları, öğrencileri, velileri bekliyoruz. Çünkü cumartesi günkü sergi, e, Yalova halkına, e, en rahat ulaşabilecek bir sergi. E, genelde, e, en kolay sergiyle ulaşabileceğiz. Tabii gidebildiğimiz yere kadar kurumlara gitmeye çalışıyoruz.
İnşallah. Yani inşallah ya. Evet.
Bekleriz.
E, yeterli olacak mı sizce o alanı, <clears throat> Engelsiz Kafe'nin tanıtım amaçlı?
Onur duyarız. Evet, yirmi dokuz bitki oldukça az olduğu için, e, evet yeterli.
Yeterli olabilir diyorsun değil mi?
Öğrencilerimiz tanıtacak. E, çok, e, yormadan, çok vakit almadan insanların değerli vaktini.
Evet. Evet.
Sadece evet Yalova'da da endemik bitkiler varmış ve bunlarmış deyip en azından bilinçlenip belki, e, kurum ve kuruluşlarla ortak bir çalışmayla kendi bahçelerinde de çoğaltabilecekler izin ile, izin alarak.
Çok güzel. Bunlar çok önemli konular yani.
E, yani bunu da aslında istiyoruz. E, eğer kontrollü çoğaltılma yapılırsa izinle herkes kendi bahçesine de ekip bunu korumaya alabilir Yalova halkı özelinde.
Evet.
Bunun için de, e, uğraşıyoruz, çaba gösteriyoruz.
Çok güzel ama şeyi e, birinci derecede önemli olan e, değerli dostlar, e, cumartesi günkü bu e, toplantımızda lütfen bir araya gelelim, e, bu konuya gereken önemi verelim. E, kazanan sonuçta insanlık olacak, insanlık olacak. Öncelikli Yalova halkı olacak.
Hmm.
E, bu konuda e, değerli hocamıza da destek olmuş e, oluruz. E, İnşallah devamı gelmek kaydıyla.
İnşallah. Yalova halkı çok bilinçli bir halk e, ve Yalova bitki çeşitliliğiyle e, hem gerekse ülke ülke geneli, ülke dışında e, pazarladığı bitkilerle meşhur olan bir e, şehrimiz. Yani e, yeşilliğine, bitkisine, doğasına sahip çıkan bir şehir. O yüzden endemik bitkiler de bunların içinde en özeli.
Evet.
E, Yalova halkının sahip çıkacağına biz yürekten inanıyoruz okul olarak, öğrenciler olarak.
Evet. Evet.
Onların destek çıkacağını, e, en azından onlar da bir farkındalık oluşturup evet bu bitkiler yok olmasın, bizler de elimizden geleni yapalım ve bu e, türlerin, neslin yok olmaması için ve e, yurt dışına kaçırılmaması için ne yapılabilir diye onlar da en azından bizler kadar e, çaba gösterip farkındalık oluştururlarsa projemiz önce yerelde, sonra amacımız ulusala ulaşmak. Biz Yalova'da farkındalık oluşturacağız. Herkes kendi şehrinde. Sonra ülke olarak e, bu biyolojik e, mirasımıza sahip çıkacağız.
İnşallah. Evet. Evet.
E, Yalova halkının <clears throat> olabildiğince bilinçlenmesi, e, tüm değerlerine sahip çıkması. Aslında bu bir bitki özelinde başlıyor ama e, endemik olarak e, yerelde sahip olduğu bütün değerlere sahip çıkması.
Evet.
Bu e, evet Aronya'da görüyoruz ne kadar farkındalık oluşturduğunu ama e, bir değere sahip çıkmak için onun ekonomik değerinin olması da e, tabii ki önemli ama bizim olması her şeyden önemli.
Evet. Evet. Evet.
Ülkenin bir değeri olması çok önemli. Bunu ülke geneline yaymak da aslında bizim amacımız.
Çok doğru.
Yani yerelden ulusala, sonra küresele dönüştürmek projedeki amacımız.
Evet.
Ülke olarak değerlerimize, kaybolan bütün değerlerimize, e, yanan ormanlarımızın aslında sadece bir ağacın yanmadığı, içinde böyle değerli, e, nadir bitkilerin de yandığı,
Teşekkürler. Yani evet. Ve canlılar işte yani.
canlıların evet
Hepsi ya. Yani doğanın yok olması anlamına geliyor yani.
olması ve bir daha e, gelmemesi demek. Bunu öğrencilerimde hep şu şekilde anlatıyorum. Dinozorlar nasıl yok oldu, bir daha gelmeyecek.
Evet.
Bu bitkiler de öyle. Belki daha nice böyle değerleri kaybettik ya da kaybediyoruz. Kaybetmek üzereyiz. Çünkü bu bitkilerin yirmi dokuz bitkinin içinde kritik düzeyde olanlar var.
Evet.
Artık çok az, nadir bir iki tane kalan ve hani can çekişen dediğimiz bitkiler. Bunlar da artık kaybolmasını istiyoruz. Çünkü biyolojik çeşitlilik ne kadar azalırsa bu tüm bitkilere, tüm iklime yansıyacak ve bir şekilde bizim bütün canlılığı etkileyecek.
E, ülkemizin mirası olarak düşünelim. Bu kadar çeşitlilik başka hiçbir ülkede yok. Bu kadar zengin e, bitkiye, hayvan çeşitliliğine sahip ülke e, çok nadirdir.
Evet.
O yüzden kıymetini bilmek, ülkemize sahip çıkmak her alanda amacımız aslında bu.
Evet.
Ülkemize değerlerine sahip çıkmak.
Evet. Kesinlikle öyle.
Biz buradan başladık. Gücümüzün yettiği hani Yalova'dan, e, bitkilerinden.
Evet.
E, sonra bunu tabii ki hani e, daha farklı boyutlara, bu iklimsel iklim değişikliği olabilir, e, kuraklık olabilir, e, su olabilir. Bunu e, bu şekilde farkındalığı arttırmak.
Evet.
Amacımız aslında o, farkındalık düzeyini arttırmak halkın. Bu da bizlerle olur. Bizler bilinçlenirsek çocuklarımız bilinçlenecek. Gelecek nesillerden emanet aldık çünkü biz bu toprakları.
Evet. Evet. Evet.
Geri aynı şekilde bırakmamız gerekiyor. Kendi çocuklarımızın aslında biz haklarına giriyoruz. Onların doğasını, iklimini, tarımını, bitkisini çalıyoruz farkında olmadan.
Evet. Evet.
Yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyoruz onlara.
İnşallah.
Daha yaşanabilir bir dünya, daha yaşanabilir bir Yalova'dan başlar diyerek projemizi o şekilde başlattık.
Evet.
Öncelikle bilinçlenmek ve bu bitkilerin nadir olduğu, kaybolma tehlikesi altında olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Daha sonra kurumlar işbirliğiyle biz aslında bu tohumları izin ve e, gerekli izinlerle, kontrollerle çoğaltılması ve yine halka kadar inmesi. Çünkü e, yerel halkla paylaş görenler broşürlerimizi hepsinin söylediği şu: evet ben çocukluğumdan hatırlıyorum bu bitkiyi. Peki şu an dediğimizde hiçbiri görmediğini söylüyor ve üzülüyorlar. E, bunun işte biz endemik olduğunu ve kaybolma tehlikesi olduğunu, e, kendi çocuklarının ileride aslında hiç göremeyeceğini hatırlatmak istiyoruz. Bu zenginlikten mahrum kalacaklarını. Bunun için öncelikle halkın e, bilinçlenmesi, tarım yaparken bu bitkilerin farkında olması, e, işte bilinçsiz tarım, ilaçlama, e, bilinçsiz otlatma, bunların hepsi bu bitkilere zarar verebileceğini fark etmek, bulunduğu bölgede korumak ve gerekli izinlerle, Doğa Koruma Şube Müdürlüğü'nün desteği izniyle bu bitkilerin belki ileride o kadar çok hani bölgesel olarak sahip çıkılacak, herkes bahçesinde yetiştirecek, bahçesinde koruma altına alacak bu bitkileri. E, Bu şekilde bir e, koruma ve çoğaltma farkına, farkındalığı oluşturacağız. Halk özelinde de bilinçlenerek olabilir anca bu.
Sayın Yönetmen, vallahi yani e, hakikaten dünyadan bir habermişiz. <laughs> Değerli hocamızdan çok güzel bilgiler aldık. Ama e, mutlaka destek olmamız gerekiyor. Çok yerlere ulaşması gerekiyor.
Hı hı.
İşi o kadar zor ki. Ama onun işini biraz kolaylaştırabilmek için e, biz de peşinden gidelim. E, ne gerekiyorsa yardım anlamında yapalım.
Okullar çok önemli.
Hmm.
Yani bütün okullarda bu tür toplantıları e, yapması gerekiyor. Umudumuz gençler, çocuklar yani.
Tüm Yalova halkına ulaşıp e, bu bitkileri tanıtmak, farkındalık oluşturmak için e, Cumartesi günü on bir Ekim'de saat on ikide Engelsiz Kafe'de, Yalova Merkez'de bir sergimiz olacak. Ve bu bitkileri tek tek öğrencilerimiz tanıtacak.
Tamam.
Resimlerini, e, isimleriyle, kısa bilgilerle en azından bu bitkileri tanırlarsa farkındalıkları daha çok artacak. E, hepsi çok güzel bitkiler. E, resimlerini paylaştığımızda görenler de çok hoşuna gidiyor. E, belki tanıdık gelebilir göze ama tür özeline indiğimizde biyolojik olarak her birinin özel olduğunu e, e, görüyoruz biyolojik anlamda. O yüzden e, sergimize mutlaka Yalova halkını bekliyoruz. Tanırlarsa farkında olurlar, farkında olurlarsa korurlar diyoruz. Ve hepsini, herkesi mutlaka sergimize bekliyoruz. on bir Ekim e, Cumartesi günü Engelsiz Kafe saat on ikide.
Bütün evet dostlarımıza buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Ee, bizi dikkatle izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Programlarımız daha devam edecek. Hocamızı bir programla bırakmayacağız. İlerleyen günlerde e, ne gibi faydası olmuş programımızın e, o konuda bilgiler mutlaka kendisinde olacak. Bundan sonraki programda tekrar bir arada olmak üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederiz.
Anılarla programında Hidayet Öztekin'in özel sorularıyla, Naki Yıldız'ın stüdyo yönetmenliğiyle, Ebru Kaplan'ın kamera arkalarıyla sizlere eğlenceli bir program sunmaya geldi. Geçmişten günümüze tüm anılarınız bizlerle. Safran bahçesinde çaylar kahveler içildikçe.
Safran Çay Bahçesi'nde geçmişten günümüze anılarla sizlere eğlenceli bir program sunmaya geldik. Anılarla her pazar Ebru Kaplan farkıyla YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda.
Ben Ebru Kaplan farkıyla kanalına bütün izleyicilerimizin abone olmasını rica ediyorum.
Evet, faydasını görürsünüz, zararını görürsünüz.